Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Lokman suresini okumaya devam ediyoruz Rabbimizin izniyle 29. ayeti kerimeden inşallah. Ayet-i kerime şöyle başlıyor. Elem tera ennallâhe yulicul leyle fi'n-nehâri ve yulicun nehâra fi'l-leyli ve sahharaş-şemse vel-kamar kullu yecri ila ecelin musemma ve ennallâhe bimâ ta'melûne habîr. Görmedin mi? Bir düşün, bir gör, bir anla. Allah geceyi gündüze katar, gündüzü de geceye katar. Güneş ve ayı Allah emre boyun eğdirmiştir. Her biri bir sürede, adı konulmuş bir süreye, bir ecele doğru akıp gitmektedir. Allahu Teala sizin de yaptıklarınızdan haberdardır. Şimdi bu surede Allahu Teala daha evvel 20. ayeti kerimedeydi değil mi? Elem tera demiş ve genel olarak şöyle bir düşünmemizi, görmemizi, anlamamızı istemişti bütün insanlıktan Mevlamız. Allah gökleri ve yeri işte nasıl emre musahhar kıldı, emre boyun eğdirdi sizin için, sizin emrinize verdi. Göklerde ne varsa, yerde ne varsa dedi Allah. Görmüyorlar mı? Görsünler, bir görün. Ve esbâ aleyküm ni'amehu, nimetlerini Allahu Teala sizin için yaydı. Hem de zahiraten ve batına, gizli açık. Ama bununla beraber insanlardan kimileri de ilimsiz, hidayetsiz, aydınlatıcı bir kitapları olmaksızın Allah'la kavga içindedirler demişti Mevlamız. Ve bu hatırlatmadan sonra yine gökler ve yerle ilgili bir bilgiyi söylemeden önce Allahu Teala sorsan onlara göğü yeri kim yarattı? Allah diyecekler. Biz de elhamdülillah demiştik. Yine Allahu Teala göklerde ne varsa yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Allah zengindir, hamittir, ganidir ve kimse övmese de övülmüş olandır diye okumuştuk. Ve Allah'ın bu nimetlerini, Allahu Teala'nın bu yarattıklarını sayma imkanımızın olmadığını bize Rabbimiz öğretti. Denizler mürekkep yedisiyle birlikte ve ağaçlar kalem olsa da Allah'ın kelimeleri bitmeyecek, ol deyişi bitmeyecekti Allahu Teala'nın. O ol dedikçe olacak ve hiçbiri de birbirine benzemeyen Rabbimiz nice nimetler var edebilecekti. Çünkü Allah böyledir. Bununla beraber bu Allah'a zor gelmez. Bütün bu varlığın yaratılması ve sizin de yeniden yaratılmanız, ilk yaratılışınız gibi tek bir şekilde, tek bir kişinin yaratılması gibi kolaydır Allah için. Allah her şeyi işitir ve görür diye okumuştuk. Ve şimdi Allahu Teala bize diyor ki gecenin de zamanında, gündüzün de zamanında yani sahibi Allah'tır. Gece ve gündüz Allah'ın elindedir. Mekan Allah'a ait. Göklerde olanlar Allah'ın, yerde olan Allah'ındır. Ve orada hükümran olan O'dur. Onun istediği şekilde olmaktadır. Yaradan O, yaşatan O, rızık veren O ve ölçüyü biçiyi ortaya koyan da O'dur. Üzerimize gökyüzü, altımızda yeryüzü ve içinde biz yaşamaktayız. Bu mekana sahibi Allahu Teala. Öte yandan beni sarmalayan bir zaman var. Mahkumum zamana, gece ya da gündüzü yaşamaktayım. Ve Allah gündüzü geceye, geceyi gündüze katmaktadır. Bazen birisi kısalır, bazen birisi kısalır. Biri birbirinin ardınca gelmeye devam ederler ve nöbet değişimi olur. Bu şekilde bir hayat da Allah'ın elindedir. Mekan Allah'ın, zaman Allah'ın. Ey insan sen niye böyle havalardasın diye sorulması gerekir. Elem tera der Mevlamız. İşte bir gör, bir düşün, bir anla. Hitap Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemedir. Ama onunla beraber biz müminleredir ve bununla birlikte kitabın muhatap olan herkese de Allahu Teala yine söyler. Böylece zamanınızı bilin. Bu gece nasıl da kısalıp elinizden çıkıyor. Sizin değil bak. Dur diyemiyorsunuz zamana, yaşadığınız ömre. Öyleyse sahibiniz Allah'tır. Ve Allah aynı zamanda gece ve gündüzün temsilcisi mahiyetinde olan güneş ve ayı da var etmiştir. Gündüz denince akla güneş, gece denince akla ay gelecektir. وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ. Allah geceyi de gündüzü de buyruk altında tutmuş, emir altında tutmuş, bir yasa ile hareket etmektedirler. Başıboş değildir dönen hiçbir olay, giden gelen şu gökyüzünde olanlar, yeryüzünde olanlar hepsi Allah'ın emrine amadedir. Bu noktada yani bize verilmiş imkanlar anlamında bizim emrimize boyun eğmiştir gece ve gündüz. Ama haddi zatında her şeyin sahibi olarak Allah'ın emrine boyun eğmişlerdir. Kimse onlar üzerinde egemenlik iddia edemez. Bununla beraber nasıl gecenin bir vakti var ve bitiyorsa, gündüzün bir zamanı var ve bitiyorsa, gündüz geldiğinde artık gece gelmez demiyor ve gece geldiğinde artık gündüz olmaz demiyorsak, mutluluk geldiğinde üzüntü yok artık bize diyemiyorsak, üzüntü geldiğinde hiç sevinmeyeceğiz. Hastalık geldiğinde sağlığı, sağlık geldiğinde hastalığı unutmayacağız. Gençlik geldiğinde ihtiyarlığı unutmadığımız gibi işte Allahu Teala döndürür durur ve bunların sahibi Allah'tır ve her birisinin bir zamanı, bir vakti vardır. Onu tamamlamaktadırlar. Küllün her birisi yecri ila ecelin musemme, adı konulmuş bir süreye doğru akıp gitmektedirler. Allahu Teala'nın belirlediği bir zaman vardır. Gece ve gündüzün zamanları olduğu gibi ömürler de böyledir. Aynı zamanda güneş de dönüyor.
Dönmektedir. Biz bildik bileli. Ay hilalden dolunaya evrilip çevrilmektedir. Biz bildik bileli. Ama bu akış, bu devam eden süreç bir gün bitecek, bir gün son bulacaktır. Bir eceli var onların da ve Allahu Teala'nın dur dediği o vakit, sura üfürüldüğü vakit onlar da bitecek, bir araya getirilecekler. Kıyamet suresinde Allahu Teala'nın dediği gibi ne gece kalacak ne gündüz. Artık zaman olmayacak. Bitmiş hayatlarımız, imkanlarımız, imtihanlarımız gecede, gündüzde, ayda, güneşte bir aradadırlar. Bununla beraber ve ennallâhe bimâ ta'melûne habir. Allah sizin yaptıklarınızdan haberdardır. Allahu Teala işitiyor, Allahu Teala görüyor ve Allah yaptıklarımızdan da haberdardır. Ondan gafil olunmuyor. Yani düzeltiyorum. O bizim amellerimizden gafil değil. Biz ondan gafiliz. Biz onu bilmiyoruz. Biz onun gördüğünü, biz onun duyduğunu, biz onun haberdar olduğunu ıskalıyor, unutuyor. Bundan dolayı Allah korusun günahlara düşüyoruz. Oysa Allahu Teala bizi izlemekte, bizi duymakta, bizi bilmekte haberdardır. Ne yapıp ettiğimizi de ve bir gün kıyamet gününde dünyada oluşturduğumuz defterlerimiz açılacak ve haberler okunacak. Bütün haberleri ben doldurmuşum ve Allahu Teala bu haberlerden hiçbirisini atlamamış, boşa geçmemiş, kiramen katibin görmezlikten, duymazlıktan gelmemiştir. Kayıtlıdırlar. Ha Mevla dilerse örter, günahları azı çok eyler, çoğu az eyler, yok kabul eder. Bu onun dilemesidir. O olacak ama haberdardır, bilmektedir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün arkadaşlarıyla birlikte otururken yere bir çizgi çizdi. Dedi bu insan. Sonra o çizgiyi kuşatan bir kare çizdi. Yani ya da dikdörtgen ne diyeceğiz? Yani o çizginin etrafını dört çizgiyle de tamamladı. Sonra bu da dedi insanın eceli. Öte yandan o içerideki çizgiye küçük kesen, onu kesen çizgiler çizdi. Bu da belalar, musibetlerdir dedi. İnsan bir musibetten bir musibete koşar, birisinden atlar, birisinden kurtulur. Bir şekilde onlar ona gelir, sabreder, şükreder ama sonuçta bir ecelle ömür biter. Sonra o karenin dışına da bir çizgi daha çizdi. Peki bu nedir? Bu da emel dedi. Yani emel var, bitmeyen planlarımız, programlarımız, ileriye dönük istek ve arzularımız, yapacağız, edeceğiz dediklerimiz bunlar var ama ecel emeli kesiyor. Yani süre geldiğinde artık hiç kimse o yapacaklarını yapacak halde olmayacaktır. Güneş için, ay için de durum böyledir. Onların da bir eceli var, adı konulmuş ve hepsi bu akıştadır. Bu ayet-i kerime ile biz anlıyoruz ki Hayatın da, zamanın da sahibi Allah'tır. İnsanlar, Mekkeliler, o gün kafirler, bugün dünyanın bütün güçleri bunu reddetseler, anlamaya çalışmasalar bile zaman Allahu Teala'nın elinde gitmektedir. Onlar geceye hükmetmeye çalışıyorlar, gündüze hükmetmeye çalışıyorlar, insanların ömürlerini hükmetmeye çalışıyorlar. Ama aslında her birisi gidiyor gideceği yere, toparlanıyor toparlanacağı yere. 30. ayet-i kerimeyi de bununla beraber değerlendirelim inşallah. Zalike, bunun sebebi şudur. Yani bu bilgiler verildi ya. Bi ennallahu vel hak. Anlayın ki Allah hakkın ta kendisidir. Yani yaratıcı odur, yaşatıcı odur, kelimelerin sahibi odur, nimetlerin sahibi odur. Bütün varlık ona boyun eğmiştir. Güneşler, aylar, geceler, gündüzler, eceller, süreler hep onun elindedir. Ve Allah işitendir, Allah görendir, Allah amellerinizden haberdar olandır. Tüm bunlar Allahu Teala niye anlatmıştır? Çünkü anlayın, bilin ki ey dünya insanları, mümini, kafiri ne olursanız olun, şu ayet ile birlikte anlayacağımız temel konu şudur. Bi ennallâhe huvel hak. Allah hakkın ta kendisidir. Hak Allah'la birlikte olur. Allahu Teala haktır. Gönderdiği melek haktır. Gönderdiği elçi haktır. Gönderdiği kitap haktır. Vaat ettiği süre haktır. Cennet haktır. Cehennem haktır. Ve Allahu Teala'nın kitabında ortaya koyduğu tüm haklar gerçekten hak edilmişlerdir. Müstehaktır buna insanlar, varlıklar. Allah kim neyi hak ettiyse onu vermektedir. Hak ancak Allah'tan öğrenilir. Doğrular ancak Allah bilir. Hayatın gerçeğini, realitesini, hakikatini ancak Rabbimiz bilmektedir. Allahu Teala bu hakkı inşa eder, bu hakkı oluşturur. Hakkı almak isteyen kadın olarak haklarımı istiyorum, erkek olarak haklarımı istiyorum, işçi olarak haklarımı istiyorum diyenler, yani ne konuda bir hak arayışındaysak o Allah'tadır. Allahu Teala'nın kitabındadır. Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerindedir. Ama ve enne ma yed'ûne min dûnihi el batıl, onun dışında Allahu Teala'nın dununda Allahu Teala'dan başkaca daha alt tanrılar olarak güya tayin ettikleri, kabul ettikleri varlıklar, putlar, heykeller, sanemler, oluşturdukları ideolojiler, felsefeler ya da ne diyeceksek insanlar, tapındıkları liderler, sevdikleri yazarlar, çizerler, artistler, topçular, popçular, oyuncular, yıldızlar, sanatçılar, kahinler, medyumlar, Yani insanlar ya da dağlar, taşlar, kutsal beldeler, kendilerine göre oluşturdukları mübarek ortamlar, tüm bunlar, zamanlar, insanlar hepsi batıldır. Allah'ın dışında hak ihdas eden, hak oluşturmaya çalışan, gerçekleri biz ortaya koyarız diye savunan kim ne varsa, yani Allah'a rağmen, Allah'la birlikte ama belki bu da bizim için belirleyicidir deyip de davet ettikleri, dua ettikleri, çağırıp çığırdıkları tüm varlıklar, kulluk yaptıkları tüm varlıklar batıldır. İptal olacaklardır. Sonları yoktur, güdüktür, işi bitiktir, sonuçsuzdur, bir yere götürmeyecektir. Dünya üzerinde güya bir dönem için belki söz sahibi olacaklar ama onların bir varlığı yok, onların bir etkisi yoktur. Ve ennallah huvel aliyyül kebir. Çünkü Allah öyledir ya, Ali'dir, yücedir. Ondan yücesi olmaz, onun gibi yücesi olamaz. El kebirdir, büyüktür Allah. Büyütülecek tek varlık odur. Allahu Ekber denir. Kibir insana yakışmaz. Kibir kişinin kendisini büyüklemesidir. Allahu Teala'nın verdiği sınırın dışında görmesidir. Başkaları üzerinde etki, yetki, hegemonya kurma çabası, hor görme hareketidir. Kendini büyütüp diğerlerini küçültme tavrıdır. Ama Allahu Teala kibriya sıfatına sahiptir. Büyük olan sadece O'dur. Gerçek büyük O'dur. Yüce olan O'dur. Ancak O'na el açılır, Ondan istenir. O yüceltilir. Allahu Teala'nın yanında başkalarına yalvarmak, Allahu Teala'ya karşı büyük hakaret, büyük bir küfür, büyük bir nankörlüktür. Müminler bundan uzaktırlar. Biz onu yüce biliyoruz. Sebbihisme rabbikel a'la ismi ile ve emri ile yüce olan Rabbimizin adını tesbih ediyoruz. Kebir olan Allahu Teala'yı büyüklüyor, tekbir ediyoruz. Hayatımız böyle geçecek. Batılı hayatımızdan iptal edeceğiz. Başkaları gözümden, kulağımdan, gönlüme girmeyecek. Hiç kimse büyütülmez. Hiçbir şey Allah gibi değerlendirilmez. Hiçbir şeye kutsallık atfedemeyiz. Bunlar batıldır. Beklentilerimizi sadece Rabbimiz sağlar. Gerçekten hakikatler ancak Allah'tan öğrenilir. Haklarımızın tespitini ancak Allahu Teala yapar. İnşallah devam edeceğiz Lokman suresine. Hak ve batıl örneğiyle ilgili Ra'd suresinden bir alıntıyla inşallah. Allah'a emanet olun.